Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başardı arkadaşlar. Sevilen oyuncularımızın Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımız